Herkese merhabalar. Bu videomuzda kendi metaverse'üne sahip, oynadıkça kripto para kazandıran, sürekli gelişerek büyüyen flash bir projeyi tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Ve harika bir metaverse evreninde adeta gerçekçi bir gezi yapacağız. Hepsi bu kadar da değil. Haberin detayını videonun ilerleyen bölümlerinde paylaşacağız. Ama en başta hemen söyleyelim. Market hacmi oldukça düşük olan bu gem projenin çok yakın zamanda Binance borsasına gireceğini düşünüyoruz. Ayrıca tam 1000 TL ödüllü bir airdrop etkinliğimiz var. Başvuru linki videonun açıklamalarında ve yorumlarda en üstte bulabilirsiniz. Projeye bakalım. Biraz sonra tüm detaylarını vereceğiz. Sizleri daha fazla heyecanlandırmadan hemen başlayalım. Videomuza konu olan Revomon tüm dünyada herkesce bilinen fenomen çizgi film Pokemon'dan ilham alınarak oluşturulmuş VR deneyimli bir Play to Earn Metaverse oyunudur. Şu önemli bilgiyi de verelim. Revomon'u yaratan takım daha önce herkesin elinden düşürmediği Pokemon VR oyununda yaratan takımın ta kendisi. Blok zincir üzerinde kendi dünyalarını yaratmaya karar vererek Revomon projesini başlatmışlar ve bir sürü rakibin aksine oyun kaliteli grafikleri ve kolay arayüzüyle halihazırda şu an VR gözlüklerle ücretsiz olarak oynanabiliyor. VR gözlüğünüz yoksa hemen üzülmeyin. Bu muhteşem Metaverse deneyimi 30 Nisan'da mobile de geliyor. Telefonunuzdan da bir yandan bu eğlenceli oyunu oynayacak, bir yandan da kolaylıkla kripto para kazanabileceksiniz. Ücretsiz olarak oyuna başlayıp sonrasında oynadıkça ve karakterlerinizi geliştirdikçe kazancınızı arttıracaksınız. Bu arada Revomon sadece basit bir oyun değil. Az önce belirttiğimiz gibi klasik oyna kazan oyunlarının aksine kullanıcılar arası fazla etkileşim imkanı sunan geniş bir metaverse evrenine sahip. Revomon Metaverse'ünde gezinerek diğer oyuncularla tanışabilir ve bu sırada karşınıza çıkacak Revomon canavarları toplayabilirsiniz. Topladığınız canavarları oyun içerisindeki rakiplerinizle dövüştürebilirsiniz. Sahip olduğunuz canavarları sürekli geliştirebilir ve gücünüzü yükseltebilir veya para karşılığında satabilirsiniz. Ayrıca ileride daha detaylı anlatacağımız Burn to Earn yani yakarak para kazanma mekanizması ile çok daha yüksek paralar kazanabilirsiniz. Her şeyin zaten çok iyi kurgulandığı bu oyun evreninde proje ekibi de sürekli geliştirme üzerine odaklanmış durumda. Hal böyle olunca da sektördeki önemli isimlerin gözleri projenin üzerinde diyerek merakla beklediğiniz Binance listelenmesiyle ilgili detaylara geçelim. Revomon dördüncüsü düzenlenen BNB Most Valuable Builder programına 300'ün üzerine başvuru arasından seçilen Metaverse projesi oldu. Hatırlatmakta fayda var ki bu destek programına isteyen her proje giremiyor. Gelişimin devam edeceğine güven veren ve bu konuda sürekli atılım yapan projeler buraya dahil ediliyor ve programdan destek alıyorlar. Proje ekibi başta CEO'su Jordan olmak üzere Dubai ve Paris'te gerçekleştirilen bu seneki en büyük etkinliklerde en ön sırada yerini aldı ve sektördeki gelişmeleri yakından takip etti. Tüm gözler proje üzerinde diye boşuna söylemedik. Binance CEO'su CZ sık sık Revomon'un CEO'su Jordan'la bir araya geliyor. Zaten Binance'ın Metaverse konusuna ne kadar önem verdiğini hepimiz iyi biliyoruz. Tüm bu süreçte Binance Revomon takımına destek sağlıyor ve ilişkileri çok iyi gidiyor. Sadece Binance'de değil, ayrıca Huobi ile birlikte Paris'te görüşmeler yaptılar. Hal böyle olunca da yakın zamanda Binance ve Huobi listeleme haberlerini beklemeden de olmuyor.
Binance ve Huobi borsalarına girmesini bekliyoruz dedik ama şunu da belirtmek gerekir ki Revomon zaten hepimizin yakından tanıdığı bir başka büyük borsa olan Gate.io'dan yatırım almış ve burada büyük bir sükse ile listelenmişti. Pusula Finans ailesine özel yüksek komisyon indirimi ile Gate borsasından alabilirsiniz diye hatırlatmak istiyoruz. Eğer hala üyeliğiniz yoksa kayıt linkini videonun açıklamalarında ve yorumlarda en başa sabitlenmiş olarak bulabilirsiniz. Borsalardan bahsetmişken Binance ağında PancakeSwap, Ethereum ağında da Uniswap'tan Revo tokenları alabiliyorsunuz. Biraz sonra grafikleriyle birlikte alım bölgelerini de sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Revo token'ın iki önemli farklı ağda da işlem görmesi de projeye artı bir değer katıyor. Hemen burada şunu da göstermek istiyoruz. Projenin yol haritasına göre Revo Temmuz ve Ağustos ayları gibi Polygon ağında da işlem görmeye başlayacak. Böylece kitlesi de artarak büyüyecektir. Ayrıca yakın zamanda beklenen Top 5 borsa listelemesini de merakla bekliyoruz. İlkinin de Binance olmasının çok muhtemel olduğunu zaten belirtmiştik diyerek token ekonomisini incelemeye geçelim. CoinMarketCap verilerine göre Revo token'ın 3.25 dolar olan ATH seviyesinden %90, yani neredeyse 10 katı uzaklıkta. Yatırımcısı da olan BSC Pet'te yapılan ön satış fiyatından ise sadece 2x üzerinde, yani token'ın fiyatı ile yatırım yapmak için bizlere yeşil ışık yakıyor diyebiliriz. 100 milyon toplam arza sahip token'ın 24 milyonu piyasada, ancak ön satış süreçlerinden alan herkesin tokenlarına sahip olduğundan dolayı üzerinde herhangi bir satış baskısı bulunmamakta. Ayrıca diğer bütün projelerin aksine %7 gibi çok çok az bir oran takım için ayrılmış durumda. Token ekonomisine bir bütün olarak baktığımızda gerek ekosistem için gerekse staking ve marketing çalışmaları için çok adil bir dağılım yapıldığını görüyoruz. Devam etmeden önce videomuzun başında belirttiğimiz airdrop etkinliğimizin hızlıca detaylarını vermek istiyoruz. Videonun açıklamalarında ve yorumlarda en üstte tutturacağımız link ile girebilir ve Telegram botu ile çok basit bir şekilde airdrop'a katılabilirsiniz. 3 kişiye toplamda 1000 TL ödül dağıtacağız ve katılmak çok basit. Ayrıca referans linkiniz ile arkadaşlarınızı da davet ederek kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi gelelim oyun meraklılarının sabırsızlıkla beklediği bölüme. Oyun meraklıları dediğimize bakmayın. Herkese hitap eden Revomon oynayarak nasıl para kazanabiliriz onu anlatacağız. Oyna kazan kavramı sürekli karşımıza çıkıyor. Hem eğlenip hem para kazanmak oldukça keyifli. Ancak oyna kazan oyunlarının çoğunda giriş için yüksek maliyetler gerekmekte. Revomon'da oyuna başlamak için hiçbir ücret gerekmiyor. Tamamen ücretsiz. Yalnızca Revomon'ları NFT'ye çevirmek için tek seferlik satın almanız gereken R3V Up adında bir Revomon var. Anlık olarak DEP üzerinde 49 dolara denk gelmekte. Şimdi gelelim oyun içerisinde para kazanmanın yollarından bahsetmeye. 3 farklı yöntem ile para kazanabilirsiniz. Birincisi, Revomon Metaverse'ünde gezinirken karşınıza çıkan canavarları yakalayıp NFT markette satarak para kazanabilirsiniz. Şu an Revomon NFT'leri sadece Refinable üzerinde satabiliyorsunuz veya satın alabiliyorsunuz.
Ama videomuzda açıklamış olalım. Mayıs ayında kendi marketlerinde açıyorlar. İkinci kazanç yöntemine hemen devam edelim. Yakaladığınız canavarları hızlıca NFT'lere dönüştürüp sonrasında bu NFT'leri yakarak ödül kazanabilirsiniz. Yani Burn to Earn mekanizması. Üçüncüsü ise sınırlı sayıda satılan ve Common, Rare ve Legendary olmak üzere 3 farklı çeşitteki Ecomon adı verilen canavar yumurtaları alıp belli bir süre hodl ederek yumurtayı büyütüp sonrasında oyun içinde karşılaşılmayan başka canavarlar üretebilirsiniz. Bunları da çok daha yüksek fiyata satabilirsiniz. Bu arada platformda staking özelliği de var. Ancak stake edebilmek için bir tier yani kademe sahibi olmalısınız. En düşük tier seviyesi 1000 Revo token gerektirmekte. Ekranda da gördüğünüz gibi 3 ve 6 ay kilitli kalan ve yıllık %150'ye varan havuzlar dolu. Sadece süresiz havuz şu an boşta. Tier sistemi demişken hemen açıklayalım. Elinizde tuttuğunuz Revo sayısına göre tier'iniz yani kademeniz belirleniyor. Ve her tier kendine özgü avantajları oluyor. Token holder'ların ödüllendirildiği bu sisteme örnek vermek gerekirse Elite yani 25.000 Revo veya Master 100.000 Revo tier olanlara her ay ücretsiz NFT airdrop'u yapılıyor. Airdrop demişken tekrar hatırlatalım. Videonun açıklamalarında ve yorumlarda en üstte tutturacağımız link ile girebilir ve Telegram botu ile çok basit bir şekilde airdrop'a katılabilirsiniz. 3 kişiye toplamda 1000 TL ödül dağıtacağız ve katılmak çok basit. Ayrıca referans linkiniz ile arkadaşlarınızı davet ederek kazanma şansınızı arttırabilirsiniz diyor ve Revo Token'ın grafik incelemesine geçiyoruz. Revo Token'ı incelediğimizde 46 cent ile 55 cent arasındaki seviyelerin kısa vadede direnç görevi göreceğini ancak tekrar boğa piyasasına girmesiyle durumunda sırasıyla 62 ve 82 cent seviyelerini deneyeceğini söyleyebiliriz. Muhtemel Binance veya diğer majör borsa listelemeleriyle birlikte uzun vadede tekrar 1 dolar seviyelerini görmemiz muhtemel. Sonrasında tekrar ATH seviyesi olan 3.25 doları geçmeyi düşünebiliriz. Rüzgarın ters esmesi durumunda ise 28 cent seviyelerinin bizler için kritik bir destek olduğunu unutmayalım. Binance gibi birinci sınıf borsa listelemelerini beklemek için Revo Token'ı Pusula Finans ailesine özel olarak yüksek komisyon indirimiyle Gate borsasını alabilirsiniz diye hatırlatmak istiyoruz. Eğer hala üyeliğiniz yoksa kayıt linkini videonun açıklamalarında ve yorumlar kısmının en başında sabitlenmiş olarak bulabilirsiniz diyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kripto paralar, ön satışlar ve testnetlerle ilgili soru, görüş ve yorumlarınızı isterseniz Twitter veya Telegram sosyal medya kanallarımızda veya aşağı yorumlar kısmına yorum bırakarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.